Hepinize merhaba. Güzel bir gün geçirmenizi temenni ederim. Ziraat Türkiye Kupası'nda heyecan devam ediyor. Hafta sonunda bir derbi var. Beşiktaş'ın ev sahipliğinde Beşiktaş biliyorsunuz Galatasaray'ı ağırlayacak. Peki bu derbiye kim atanır diye soracak olursanız hemen hemen konuştuğum her kaynak Halil Umut Meler'in bu derbinin hakemi olacağını söylüyorlar. Birkaç nedeni var. Bir kere tecrübeli bir hakem. Diğerlerine göre daha az yıprandı son dönemde ama biliyorsunuz Ankaragücü maçında Ankaragücü'nün eski başkanı Faruk Koca'nın saldırısına uğramasından sonra çok büyük bir mağduriyet yaşadı. Bu mağduriyetin etkisiyle tribünlerin, sahadaki futbolcuların, kenardaki teknik heyetlerin daha hassas davranacağını, Halil Umut Meler'i onur eden bir yaklaşım göstereceklerini, dolayısıyla tansiyonu yüksek geçme ihtimali yüksek olan bu maçta Halil Umut Meler'in aslında moderatör, bir yumuşatıcı ve uzlaştırıcı bir figür olabileceğini düşünüyorlar galiba. Bütün bu etkenleri düşünerek yapay zeka, algoritma vesaire bütün bunları dışarıda tutarak sanırım böyle bir telkinde bulunmuş hakem seçicileri Merkez Hakem Kurulu'nda. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı biliyorsunuz hakemler konusunda son onay merci. Dolayısıyla o onaylayacak. Muhtemelen Beşiktaş-Galatasaray derbisini Halil Umut Meler yönetecek. Ben Halil Umut Meler'in uğradığı saldırıdan dolayı son derece üzgün olduğumu defalarca dile getirdim. Bu kabul edilebilir bir şey değil ama Halil Umut Meler'in hakemliğiyle ilgili çok ciddi şüphelerim var. Özellikle Beşiktaş'ın stadında gösterilecek hakem yönetimi açısından da çok ciddi şüphelerim var. Çünkü net bir biçimde görüyoruz. Bir cephe oluşmuş durumda ve bu cephe doğrultusunda işte şampiyonluk yarışındaki iki takımdan birisinin şampiyon yapılması çerçevesinde bir kamuoyu oluşturuluyor. Bu kamuoyunun yarattığı baskı hakemlerin olmayan penaltıları vermesine, alakasız kararlar vermesine neden oluyor ve doğru düzgün maç yönetemiyorlar. O bakımdan ben bu maçın hakem yönetimiyle ilgili olarak bu maça Halil Umut Meler atansa bile kaygılıyım. Dolayısıyla ben bu noktada sahada hakem yönetiminde yenecek bir futbol oynaması gerektiğini düşünüyorum. Eğer Galatasaray şampiyonluk yarışındaki iddiasını güçlü bir biçimde bir sonraki haftaya taşımak istiyorsa. Beşiktaş da tabii kendi gücü oranında Galatasaray'a karşı bir plan yapacak ama bu planı kestirmemek, bu planla ilgili fikir sahibi olmamak mümkün değil. Çünkü çok net yapabileceği bir ikinci alternatif planı yok Fernando Santos'un. Fernando Santos çakılı bir savunmayla daha fazla savunma güvenliğini ön plana alan ama ileride hızıyla iş yapabilecek oyuncularını değerlendireceği bir oyun planı üzerinde düşünüyor ki bence Cenk Tosun'un yerine Muleka'ya yer verecek. Semih Kılıçsoy yine deplase olan oyunculardan bir tanesi, topla ilerleme gücü var. Rashica en önemli silahlarından bir tanesi Beşiktaş'ın, hiç kuşku yok ki bu maçta bunları kullanarak gole gitmeye çalışacak. Galatasaray'ı bekleyecek bence Fernando Santos. Burada tabii Galatasaray'ın nasıl oynadığı, standardını sahaya yansıtıp yansıtmadığı temel problem. Eğer Galatasaray kendi standardı ölçüsünde oynarsa oradan galibiyetle ayrılır bence.
Ve Galatasaray taraftarı da Tüpraş Arena'da tribündeki yerini alacak. Biliyorsunuz İl Spor Güvenlik Kurulu bir toplantı yaptı ve Galatasaray taraftarının da statta olmasına karar verdi. İlk maçta Ali Sami Yen'de Beşiktaş taraftarı da olmuştu. Bu da önemli bir etken Galatasaray açısından. Galatasaray en azından taraftarıyla buluşacak maç öncesinde, maç sonrasında. Şimdi Fenerbahçe dün Ankaragücü karşısında çok kötü bir oyun oynadı ve sahadan 3-0 mağlup ayrıldı. Ziraat Türkiye Kupası'na veda etti. Eğer geçseydi turu biliyorsunuz Beşiktaş Konyaspor eşleşmesinin galibiyle bir sonraki turda karşılaşacaktı. Bu arada Beşiktaş Konyaspor maçında herkes Banko Beşiktaş diyor. Beşiktaş'ın Konyaspor'u yenebileceğinden bahsediliyor. Ki bir takım destekleyen argümanlar, gerçekler var bu konuda bu düşünceyi savunanları. O da Konyaspor'un ligde şiddetli puana ihtiyacı olması, ligde alt sıralarda olduğu için, küme düşme hattında olduğu için kupayı çok önemsemeyeceği yönünde. Bu doğru olabilir ama bu kadar da kolay bir maç olmayacak Beşiktaş adına. Beşiktaş iyi oynadığından bahsedilen İstanbulspor maçında bile birçok pozisyon verdi ki Konyaspor'un kadrosu İstanbulspor'un çok daha önünde. Yeni transferleri Alassane Ndao gerçekten başarılı bir performans sergiliyor. Beşiktaş eğer İstanbulspor maçında verdiği kadar pozisyon verirse Konyaspor karşısında zor anlar yaşar. Dolayısıyla turu garanti görmek Beşiktaş adına mümkün değil. Bu akşam oynanacak Trabzonspor Başakşehir maçının galibi de Galatasaray Karagümrük maçının galibiyle yarı finalde eşleşiyor. Elbette ki Galatasaray için Fenerbahçe'nin elenmesi bir motivasyon kaynağı ve Galatasaray kupaya çok asılacak. Bundan adım gibi eminim. En az lig kadar önem verdiğini biliyorum Okan Buruk'un. Fenerbahçe'ye gelecek olursak Fenerbahçe pek çok gerekçe üretti. Saha zemini bunlardan bir tanesi. 7 tane oyuncu, farklı oyuncuyla oynadılar. Bu oyuncuların <clears throat> performans sorunu yaşadığını söylüyorlar. Bunlar doğru elbette ki ama hiçbir şey gerekçe değil yenilgiye. Daha doğrusu bütün bunları söylerken Fenerbahçe'nin Ankaragücü'nün ortaya koyduğu iyi ve organize oyunu da göz ardı etmemek lazım. Ankaragücü'nün hakkını vermek lazım. Gerçekten çok iyi oynadı Ankaragücü. Topu kullanan tarafta hızlı hücumlar yaptılar. Morutan çok iyi mücadele etti. Morutan'ın sadece attığı golü nedeniyle söylemiyorum. Aksiyonları da çok önemli. Yani Ankara Gücü'nün ileride top tutmasını, rakibin baskısını, baskı yapmasını engelleyen aksiyonları gerçekleştirdi. Ve Ankaragücü bence hak ettiği bir galibiyet elde etti. Onları tebrik etmek lazım. Galatasaray ile oynadıkları maçta ilk yarıda nefes alamamıştı Ankaragücü. Galatasaray çok baskı yapmıştı. Fenerbahçe bu baskıyı kuramadı. Fenerbahçe'de elbette ki revize edilmiş bir kadroyla sahaya çıkmanın dezavantajlarını yaşamış olabilir. Örneğin Bonucci geldi. Herkes Bonucci'yi transfer etti. Fenerbahçe Galatasaray hiçbir şey almıyor falan. Bonucci geldi, Krunic geldi, Çağlar geldi diyordu ama Bonucci'nin niçin Fenerbahçe'ye geldiğini sizlere anlatmıştım. Bonucci zaten Union Berlin'de forma giyemiyordu. <clears throat> Oradan alacaklarına mahsuben haklarını, bonservisini aldı, serbest statüde çıktı ve Sezon sonuna kadar sözleşme imzaladıkları için geldi. Bonucci artık yani bu düzeyde futbol oynayabilecek, bu ağırlığı kaldırabilecek yetkinlikte değil. Pek çok yeteneğini, hızını örneğin, çabukluğunu, motorik özelliklerini kaybetmiş bir futbolcu. Bu da net bir biçimde Ankaragücü maçında ortaya çıktı. Dolayısıyla ben bu noktada Galatasaray taraftarının paniğe kapılmamasını söylemiştim transfer dönemi içerisinde. Elbette ki Galatasaray'ın transferlerini UEFA'ya liste bildirilmeden önce yapması çok daha makuldü. Ama <clears throat> yani Fenerbahçe'nin yaptığı transferlerin de ara transfer döneminde Fenerbahçe'yi Galatasaray'dan öne çıkartacağını düşünmediğimi ifade etmiştim. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Nitekim dünkü maçta görüldü bu. Net bir biçimde ciddi performans sorunu yaşayan oyuncular var ama takım olarak da Fenerbahçe bekleneni veremedi. Şimdi Fenerbahçe'nin kadrosunun Galatasaray'dan daha iyi olduğu fakat Fenerbahçe'nin teknik direktör problemi yaşadığını söyleyenler de vardı. Ben bu düşünceyi de reddediyorum. Çünkü Galatasaray'ın kadrosu bence ligin en iyi kadrosu. Fenerbahçe'nin kadrosu iyi bir kadro ama Galatasaray'ınki daha iyi. Galatasaray kötü oynadığı maçlarda, çok ciddi bireysel oyuncu performansı yaşadığı maçlarda bile kazanmayı biliyor ve Fenerbahçe ile Kadıköy'de oynadığı maçta yine kötü oynamasına rağmen rakibine şut atma şansı bile tanımadı. Dolayısıyla Galatasaray kadro olarak, yani oyunu değiştirme gücü olan oyuncu adedi açısından ve bu oyuncuların niteliği açısından Fenerbahçe'nin önünde. Fenerbahçe'nin iki kadroyla bile çıksa ligde şampiyonluğa oynayacağı, kupayı alabileceğinden bahsediliyordu. Hadi 7 tane oyuncu değişikliği, ikinci kadrosu çıktı. Ne oldu Ankaragücü karşısında? Sirkülesi oldu. Yani takım oyunu açısından da çok ciddi problemler yaşadı. Dolayısıyla bu tespitler, yani Fenerbahçe'nin kadro olarak Galatasaray'dan önde olduğu şeklindeki tespitler bir kez daha yanlışlanmış oldu. Yani bunların doğru olmadığı tescil edilmiş oldu Ankaragücü maçında. Ve tabii bu bir demoralize, moral bozukluğudur. Ankaragücü'nün Fenerbahçe 3-0'lık skorla mağlup etmesi. Şimdi Fenerbahçe Mersin'de Hatayspor'la oynayacak ligde. Hatayspor Ankaragücü kadar teknik direktör performansı gösterir mi Fenerbahçe maçlarında? Şu ana kadar Volkan Demirel'in Fenerbahçe maçlarında bu teknik direktörlük performansını göstermediğini gördük. Ama Emre Belözoğlu öyle değil. Emre Belözoğlu ligde de kupada da oynadığı maçlarda Ankaragücü'nü maksimum düzeyde oynatmaya çalıştı. Belki de bundan dolayı Fenerbahçe taraftarı dün çirkin bir tezahüratta bulundu Emre Belözoğlu'na. Volkan Demirel'in takımı iyi gidiyor. Hatayspor son dönemde en çok puan toplayan Anadolu takımı olarak dikkat çekiyor. Ama Fenerbahçe'ye karşı nasıl oynayacaklar? Bundan emin değilim. Ben iyi oynayacaklarını, kazanmak için oynamaları gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Hatayspor'un da puana ihtiyacı var. Hatayspor'un bu noktada şampiyonluk yarışı devam ederken kendisinin ligde bu zor koşullarda lig yarışını sürdürürken iddiasını ve yerini sağlamlaştırması açısından çok iyi bir oyun ortaya koyması gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla Mersin'deki maçta da Fenerbahçe'nin puan kaybetme ihtimali var bence Hatayspor karşısında.
Ama onun öncesinde elbette ki Galatasaray'ın bir Karagümrük maçı var. Karagümrük'te oynadıktan sonra Beşiktaş derbisine hazırlanacak. Bu maç öncesinde Zaha'dan bir paylaşım geldi. Zaha ne diyor bu paylaşımda? Enteresan bir paylaşım. Bu saygısızlık karşısında gülmekten kendimi alamıyorum ifadelerini kullanmış. Neye istinaden bunu söylediği çok önemli Zaha'nın. Biliyorsunuz 11'de düzenli olarak forma şansı bulamıyor. Zaha bir takım yorumlar yapılmış galiba kendisine sosyal medyadan. Bu saygısızlık karşısında gülmekten kendimi alamıyorum ama Tanrı benim savaşımı verir, ben değil diyor. Yani Allah benim hakkımı korur, ben haklıyım, haklının hakkı bir şekilde ortaya çıkar demek istemiş galiba. Okan Buruk ne demişti? Son oynanan lig maçından sonra, Antalyaspor maçından sonra Zaha ile ilgili olarak. Zaha'da beklentimiz yüksek. O da oynamak istiyor. Kendisini anlıyorum. İlk 11'de başladığında daha iyi olacağını düşünüyor. Oyuna sonradan girdiği maçlarda beklentimiz bundan daha fazlası. Sonradan oyuna girdiği maçlarda beklentilerimizi karşılamadı. Onun da isteği 11'de başlamak, kendisini daha iyi hissettiğini söylüyor. Ama burada bir yarış var. Yarışacak, formayı almak için bundan daha iyisini yapacak. Daha iyisini yaptığı zaman da formayı alacak diyor. Ben Zaha'nın tabii Vinicius'u görmek amacıyla Carlos Vinicius santfor olarak transfer edildi. Antalyaspor maçında Zaha'dan ziyade Vinicius'u tercih etmesini anlıyorum ama Icardi'nin olmadığı dönemlerde Zaha'nın <clears throat> ön bölgede santfor mevkinde oynatılması gerektiğini düşünüyorum. 11'de başlarsa daha iyi motive oluyor. Çünkü 11'de oynamayı hak ettiğini düşünüyor. Zaman zaman Kerem Aktürkoğlu'nu dinlendirmek gerekir. Zaha'yı 11'de görmek lazım. Mesela Beşiktaş maçında Zaha top tekniğiyle, uzaktan şut atma yeteneğiyle faydalı olabilir mi? Bence faydalı olabilir. Hamle oyuncusu olmaktan ziyade 11 oyuncusu olmalı mı? Bence olmalı. Ama bütün bunlara karar verecek olan da teknik direktör Okan Buruk. Dolayısıyla Okan Buruk'un kararlarına saygı duymak zorundayız. Okan Buruk şu anda santfor mevkinde alternatif olarak Carlos Vinicius'u, hücumda sol kenarda da Kerem Aktürkoğlu'nu oynatmayı tercih ediyor. 27 maçta 2,67 puan ortalaması yakaladı. Galatasaray'ın teknik direktörü Okan Buruk Avrupa'nın 5 büyük liginde zirvede yer alan tüm teknik adamları geride bıraktı. Okan Buruk iyi bir teknik direktörlük örneği gösteriyor. Galatasaray'da bir de bazı maçlarda enerji ya da çoğu maçta bireysel oyuncu performansı yaşanmadığını düşündüğümüzde Galatasaray bu ligi problemsiz götürüyor. Yani daha önceki videolarımda defaten söyledim. Hakem hatalarının bitmesini beklemeyin. Yani bu çığlıklardan dolayı Galatasaray'ın yapacağı, yaptığı, bundan sonra yapmak zorunda olduğu açıklamalara rağmen bu hakem hataları sezonun son maçına kadar devam edecek. Hakem hatalarının ötesinde bile isteye bir takımı kayırmak için verilen kararlar devam edecek. Bunların değişmeyeceğinden adım gibi eminim ama mesele Galatasaray'ın ne yaptığı. Galatasaray futbol takımı kendine yakışan oyunu oynadığı sürece bu ligi götürür. Yani bu liderliği bırakmadan sezon sonuna kadar hedefine ulaşır. Kupayı da alabileceğini düşünüyorum.
Dolayısıyla Okan Buruk'un performansı çok önemli ama Galatasaray'ın sahada oynayan, maçı değiştirme gücüne sahip olan oyuncuların ne yaptığı çok daha önemli bence. O bakımdan teknik direktör performansı Galatasaray'da iyi bir takdir edilmeli ama esas olan sahada Galatasaray'ın ne oynadığı, takım oyunu açısından ben Galatasaray'ın belli maçlar, Antalyaspor maçının ilk yarısında mesela sorun yaşadı ama genelde sorun yaşamadığını düşünüyorum. Bu arada Arthur Masuaku, Beşiktaş'ın oyuncusu, sosyal medyadan Galatasaray'a hakaret içeren, hatta küfürlü gayri ahlaki bir paylaşımda bulunduğu iddiasıyla gündeme geldi dün sosyal medyada ve Galatasaray taraftarı haklı olarak bu paylaşımı yaptıysa Arthur Masuaku ceza verilmeli. Daha önce Melo'ya ceza verildi. İşte sosyal medya üzerinden beğeni yaptı diye bazı oyuncular ceza aldı. Bunlar emsal ceza verilmeli deniyor. Eğer böyle bir paylaşım yaptıysa çok ahlaksızca bir davranış olmuş. Gerçekten kötü bir görüntü o. Tabii öyle bir paylaşım yapılmadı, bir istatistiği beğendi diyenler de var. Ben olayı net olarak bilmiyorum ve çok da ciddiye almıyorum. Ayrıca Arthur Masuaku oynasa ne değişir, oynamasa ne değişir? Yani Beşiktaş kadro olarak maalesef rakiplerinin gerisinde, Fenerbahçe'nin de gerisinde, çok gerisinde, Galatasaray'ın da gerisinde. Bu kadro içerisinde maksimum bulmaya, bu kadronun oynayabileceği bir oyunu oynatmaya çalışıyor yeni teknik direktör Fernando Santos. Ama bu oyun Beşiktaş'a Galatasaray karşısında sonuca gitmek konusunda yetmez. Bunu net görüyorum. Mesele Galatasaray'ın ne oynadığı. Mesele olağanüstü işler çıkıyor mu? Ya da olağanüstü işler olsa bile maçta, yani Galatasaray'ın erken kırmızı kart görmesi, aşırı derecede bozuk hakem kararları, bunlara rağmen Galatasaray'ın reaksiyon verip vermediği çok önemli. O bakımdan yani Arthur Masuaku'nun oynaması ya da oynamaması, işte bu noktada işte Türkiye Futbol Federasyonu Ceza Kurullarının ya da hukuk kurulunun çifte standardı bırakıp adil bir karar vermesi, bir standart tutturmasını beklemek nafile bir çaba. Böyle olmayacak. Ayrıca dediğim gibi Masuaku oynasa da fark etmez, oynamasa da fark etmez. Önemli olan bu noktada Galatasaray'ın ne yaptığı. Şimdi sizlerden gelen sorulara bakalım. Bunları yanıtlayayım. Sonra da yavaş yavaş yayınımıza son vereceğiz. Veysel Er Eyvaz abi iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim Veysel. Adem Çelik iyi yayınlar Özgür abi demiş. Çok teşekkür ederim Adem. Murat Gülçer iyi yayınlar Özgür Bey demiş. Çok teşekkür ederim Murat Bey. Salam İstanbul Glabo, ya Almanca yazmışsınız Lezgi Atabey. Almanca değil mi bu? Yani Almanca ya da işte ne bileyim Flamence gibi geliyor. Türkçe yazarsanız okuruz. Murat Gülçer hakem konusunda son derece haklısınız demiş. Nihat Tokmak Fenerbahçe'nin çöküş dönemi resmi olarak başladı demiş. Yani Fenerbahçe'nin puan kaybetme olasılığının her takım karşısında mümkün olduğunu söylemiştim. İyi organize olan Ankaragücü gibi hızlı hücum yapıp bunu sonuçlandıran her takım Fenerbahçe'den puan alır. Hatta 3-0 gibi net skorlarla maçı alabilir. Yani Fenerbahçe'de bir B planı olmadığı gibi Fenerbahçe'nin takım savunması açısından çok ciddi problemleri var. Yani bireysel anlamda Ferdi Kadıoğlu'nun çabası, mücadelesi ya da işte Çağlar oynadığında tek hamlede başarılı olması, Oosterwolde zaman zaman iyi performans gösteriyor. Bunlar yetmez. Takım performansı, takım savunması açısından ciddi problemleri var.
Ve bence efektif değil. Fenerbahçe dün gördünüz Mert Müldür'le Batshuayi paslaşarak Fenerbahçe'de hücum organizasyonu yapmaya çalışıyor. İki oyuncuya endeksli. Zaman zaman ligde Dzeko, zaman zaman Dušan Tadić'le bu organizasyonları gerçekleştirmeye çalışan bir takım ama Galatasaray gibi takım olarak hücumu yapabilen, topun arkasına geçen, kaybettiğinde ikinci toplara giden ve top merkezli oyunu belli ölçülerde bütünüyle oynaması ya da ideal ölçüde iyi oynaması mümkün değil ama belli ölçülerde oynayabilen bir takım değil. Galatasaray oynuyor bunu ama Fenerbahçe bunu yapamıyor. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin Galatasaray'a oranla ligde diğer takımlara karşı puan kaybetme olasılığı çok daha yüksek. Bunu anlatmaya çalışmıştım. Bu da zaten Ankaragücü maçında ortaya çıktı. Bugs Bunny abi iyi yayınlar. Bakan Dursun, Başkan Dursun demek istedin. Yanlış olmuş. Konuşmaları sence yeterli oldu mu? Hakemler için bir şey söylemedi, tepki vermedi. Halil Umut Meler Beşiktaş maçında bizi doğrarsa çok geç olacak. Ne düşünüyorsun? Teşekkür ederim demiş. Bugs Bunny, Dursun Özbek'in açıklamalarının tatmin edici olmadığını düşünüyorum. Tabii Fenerbahçe'ye bazı göndermelerde bulundu. Ali Koç'un bir proje olduğunu söyledi. Bu noktada birazcık daha açıklayıcı olması gerektiğini düşünüyorum. Ama söylediği önemli bir şey var. Galatasaray'a karşı bir cephe oluşturuldu. Bu cephe daha önce de oluşturuldu. Yıllardır oluşturuluyor. Yani Galatasaray'ın rakipleri bir araya geliyorlar. Bu konuda işbirliği yapmaktan imtina etmiyorlar. Hatta bunu gururla ifade ediyorlar. Bu ittifaka karşı da, bu cepheye karşı da Galatasaray sahada yanıt vermek zorunda. Yoksa hakem hataları değişmeyecek. Yani söylese de, bağırsa da, kendini yırtsa da, inanılmaz o sıra dışı eylemler yapsa da <clears throat> Dursun Özbek ya da Galatasaray yönetimi adım gibi eminim bu oluşanın yansıdığı şeklinde Fenerbahçe'nin şampiyon olmasından yana oluşturan kamuoyunun yarattığı baskı, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'nın buna uyum sağlayan uygulamaları, buna eşlik eden uygulamaları nedeniyle bu ligin sonuna kadar fahiş hakem kararları ortaya çıkacak. Bu değişmeyecek, değişmesini beklemeyin. Derbide de bu olabilir, Beşiktaş-Galatasaray derbisinde, ama burada önemli olan Galatasaray'ın ne yaptığı, sahada bunlara nasıl reaksiyon gösterdiği, kendine yakışan, kendi seviyesindeki oyunu oynayıp oynamadığı, bunu oynadığı sürece hakem kararlarını da aşabilecek, diğer engelleri de ortadan kaldırabilecek, sonuca gidebilecek bir Galatasaray takımı var. İyi bir kadro bu. Yabana atmayın bu sözümü. Lezgi Atabey abi ananas ne meves demiş. Bunu söylemişti. Google'dan araştırın bakın ne olduğunu görün demişti. Aziz Yıldırım'a da bugün demeç verdirmişler. Gazetelerde var. Aziz Yıldırım böyle bir şey yok falan filan diyor. Ama Dursun Özbek net bir biçimde bunu söyledi. Çok fazla bu konuya girmeye gerek yok. Mehmet Avcıoğlu hakim ve sergi hazır mı hocam diyor. Yani Hakim Ziyech'in ben Beşiktaş derbisinde kadroda olacağını düşünüyorum. Serge Aurier için de aynı şeyi söyleyemem. Onun birazcık daha beklemesi lazım galiba. Ama Hakim Ziyech'in herhangi bir sorunu, ağrı şeklinde bir şikayeti kalmadı. O bence kadroda olacak derbide.
Furkan Akman iyi yayınlar Özgür abi. Oraya ne zaman dönecek? Kaan sakat sakat oynuyor ve sağ bekten yeterince bindirme olmuyor. Barış çok yoruluyor diyor. Doğru söylüyorsun. İşte Kaan'ın pubis sorunu var. Ameliyat olması gerekiyor ama olursa sezonu kapatacağı için bunu erteliyor sezon sonuna. Oraya bir sonraki hafta dönecek. Yani bir sonraki hafta oynayabilecek seviyeye gelir. Bu hafta oynayabileceğini sanmıyorum. Galatasaray selamlar. Özgür Bey severek takip etmeye devam ediyoruz. Sakallar iyi olmuş, böyle daha iyi be demiş. Çok teşekkür ederim. Eksik olma. Galatasaray'dan sonra Bugs Bunny. Abi Fenerbahçe TV bile neden elendik diye sorgulamak yerine Ankara Gücü Galatasaray karşısında neden böyle oynamadı diye saçmalık da bulunuyor diyor. Ankara Gücü oynayamadı ki çünkü Galatasaray oynatmadı. Galatasaray nefes aldırmadı. Yani bu gerçeği görmezler çünkü çok taraflı bir bakış açısına sahipler. Yani bu gerçeği görebilmek için futboldan anlamak lazım. Futbolu gerçekten sevmek ve futbolu doğru yorumlamak lazım. Yani böyle bağnaz fanatik gözüyle baktığın zaman böyle bir yorum yaparsın. Ama futbolu gerçekten biliyorsan dersin ki Galatasaray inanılmaz bir pres yaptı. İlk yarıda oyunun her detayı için savaştı ve her detayını kazandı. Ankara Gücü çıkamadı, nefes bile alamadı dersin. Çünkü bunu zaten Ankara Gücü'nün teknik direktörü itiraf etti. Emre Belözoğlu öyle bir laf etti ki Galatasaray belki de tarihin en iyi kadrosuna sahip. Bu takımı yenebilmek, bu oyunuyla yenebilmek mümkün değil dedi. Nefes bile alamadık, çıkamadık dedi. İlk yarıda böyleydi. Dolayısıyla dediğim gibi objektif olmak, yani futbolu bilmek, objektif olmayabilirsiniz. Belki herkesin bir tarafı vardır, bir takım vardır ama en azından futbolu bilmek yeterli. Futbolu da bilmiyorlar. Veysel Eyvaz, abi Galatasaray önümüzdeki yılın kadro planlaması nasıl olacak ve Bankalar Birliği Anlaşması bu sene bitiyor mu diyor. Bitmiyor ama Dursun Özbek'in sözü var. Bu Bankalar Birliği Anlaşması'ndan Galatasaray'ı çıkartacak, çıkartması lazım. Çıkartmazsa çok vahim. Galatasaray yani belki borçlarını yapılandırıyor gibi gözükür ama geleceğine ipotek konan bir anlaşmanın içerisinde. Dolayısıyla bir an önce söz verdiği gibi şu Florya projesini devreye sokup başkan bunu da kongrede anlatmalı ve divan kurullarında bilgi vermeli üyelere. Bu Bankalar Birliği Anlaşması'ndan Galatasaray'ı çıkartmalı, kurtarmalı. Çünkü bu Bankalar Birliği Anlaşması'nın sonunda kulüpleri götüreceği yer bu kulüplerin çok uluslu sermayelere satılması. Yani Galatasaraylı olmayanlar tarafından Galatasaray'ın yönetilmesi finalde. Çünkü elini kolunu bağlıyor. Bütün senin finansal tasarruflarına ipotek koyuyor. Yani sana gelen sıcak paralara ipotek koyuyor. Bunu nasıl harcayacağını söylüyor sana. Yani Galatasaray yönetimin üstünde bir yönetim oluşuyor. Yani böyle gölge bir yönetim oluşturuyor Bankalar Birliği. Dolayısıyla ben bu Bankalar Birliği Anlaşması'ndan çıkılması gerektiğini bir an önce Dursun Özbek'in verdiği bu sözü, Galatasaraylılara karşı verdiği bu sözü yerine getirmesi gerektiğini düşünüyorum. Şakir Karadeniz Özgür ve iyi yayınlar. Galatasaray ve Fenerbahçe'nin gerilim olmasının ana nedeni Ali Koç'un olduğunu düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Ali Koç'un açıklamaları gerçekten böyle bir ortamın oluşmasına neden oldu. Çok net bunu görüyorum. Abi selam, Fenerler bütün umudu Fred'e bağlamışlar. Onun dönüşüyle yükselişe geçeceklerini düşünüyorum ama artık Fener rakipler tarafından çözüldü. Doğru söylüyorsun Okan. Yani Fenerbahçe'den her takımın puan almaya yakın olduğunu, organize olan her takım puan alabileceğini söylerken bunu kastetmeye çalışıyordum. Bir, Fred'in nasıl döneceğini bilmiyoruz. Fred sezon başındaki gibi full performans ya da enerjik bir biçimde döner mi? Bu soru işareti. İki, bir tek oyuncuya endeksli bir problem değil. Fred olduğunda da Fenerbahçe puan kaybetti. Dolayısıyla Fred'in dönüşü Fenerbahçe için %100 işte iyi sonuçların, iyi futbolun geleceği anlamına gelmiyor. Sefer Çölmek, Murat Sancak TFF Başkanı olur mu? Eğer Cumhurbaşkanı isterse olur tabii. Zaten Cumhurbaşkanı istemişti, Adana Demirspor'u almıştı. Ümit Kavas abi, selam abi, iyi yayınlar. Derbide nasıl oynamalıyız ve kadromuz nasıl olmalı, tahmininiz nedir demiş. Ben derbide yine defans bloğunun aynı olacağını düşünüyorum. Oraya yetişmiyor. Kaan Ayhan'ı oynatacak. Kaan Ayhan çok fazla ağrı hissetmezse savunmanın sağında. Ortasında Davinson ve Nelsson, bu ikilinin bozulmaması gerektiği kanaatindeyim. Sol tarafta yeni transfer işte Derrick Köhn oynayacak. Orta sahada ben Kerem Demirbay'ın oynamaması gerektiğini düşünüyorum. Torreira'nın yanına ona eşlik edebilecek bir başka orta saha oyuncusunun olması gerektiğini düşünüyorum. Ama bakalım şu Karagümrük maçındaki oyuncu tercihleri aslında derbideki 11'de daha net görmemizi sağlar. Keşke sağ bek oraya oynayabilse de Kaan Ayhan orta sahada Torreira'ya eşlik eden futbolcu olsa, böylece Galatasaray daha efektif, daha az top kaybeden bir orta sahaya sahip olur. Az top kaybeden Galatasaray'da daha fazla hücum, daha etkin hücum olanaklarına sahip olur. Çünkü Galatasaray'ın hücum akışını kesen ne? Basit top kayıpları. Bu basit top kayıplarını en çok yapan oyuncular kimler? Kerem Demirbay orta sahada ve onun hemen önünde Mertens, Kerem Aktürkoğlu ileri uçta. Dolayısıyla bu tür oyuncularla ilgili yapabilecek maksimum değişikliği yaparsa Okan Buruk bence top kayıplarını da minimize eder ve Galatasaray'ın daha akışkan, daha etkili hücumlara sahip olmasını sağlar. Yani kesintisiz hücum. Okan abi bu Zaha'ya çok gıcık olmaya başladım. Geldiğinden beri tuhaf tuhaf açıklamalar ve hareketler yapıyor. Ondan biz açıklama yapmasını değil sahada iyi performans vermesini bekliyoruz demiş. Haklı bir mesaj yazmış Okan. Erol Yılmaz selam abi, Kerem Demirbay'ı keser mi Okan Hoca? Umarım, ben kesmesi gerektiğini düşünüyorum çünkü zarar veriyor. Varın başkan vekili istifa etmiş Özgür abi diyor Adem Çelik. Bunu senden duydum Adem, araştırırım, sonraki videomda konuşuruz bunu. Abi benim bir iddiam var, bence Okan Buruk'un yardımcısı İrfan Hoca bile İsmail Kartal'dan fersah fersah daha iyi teknik direktör. Evet, akıllı, entelektüel ve soğukkanlı kalmasını bilen bir futbol adamı İrfan Hoca. İrfan Hoca yani çok zor anlarda Galatasaray'ın işte kırmızı kartta 10 kişi kaldığı ya da işte zorunlu oyuncu değişiklikleri yaptığı anda soğukkanlı kalarak bir plan yapıyor. Bu planı Okan Buruk da paylaşıyor. Okan Buruk da çoğunlukla gördüğüm kadarıyla görüşlerine itibar ediyor ve bu plan, onun söylediği, İrfan Hoca'nın söylediği planları uyguluyor.
All fault kadro değerlerine değil de takım aksayan yönlerine, mesela isabetli pas, top kaybı, ikili mücadelede eksik olmak, takımın üstüne yıkılması konusunu konuşsak daha yararlı olur demiş. Evet ve bakıyorum Deniz'den bir mesaj var. Özgür Bey, Gedson Fernandes'in cezalı olması Galatasaray'a avantaj sağlar mı? Sağlar. Çünkü Gedson Fernandes orta sahada boşluk bulduğu zaman bu boşlukları çok iyi değerlendiren, çok hızlı geçen bir oyuncu. Daha önceki Galatasaray maçlarında da etkili olmuştu Beşiktaş formasıyla. Dolayısıyla Gedson'un olmaması bence büyük bir avantaj Galatasaray adına. Yani orta sahaya dinamizm getiren tek oyuncusu var Gedson. Salih dinamizm getirmiyor. Salih top ayağına geldiğinde bu topu kullanma başarısı gösteriyor ama Gedson top kazanıyor, topla ilerliyor. Yani hızlı hücumlar yapmasını sağlıyor Beşiktaş'ın. Geriye kadar geliyor, çok koşuyor bir kere. O bakımdan Gedson'un olmaması Beşiktaş adına eksiklik, Galatasaray adına avantaj. Özkan İlhan, iyi yayınlar. Fransa Mulos'tan selamlar. Umarım Icardi uyanır artık. İnşallah ligde de Fener hak ettiği mağlubiyetleri bulur demiş. Bunun dışında Sefer Çölmek diyor ki Varcı Tolga Özkalfa değişmiş diyor. Tolga Özkalfa'nın değiştiğiyle ilgili bakalım yansıyan bir şey var mı haberlere? Hemen son dakika bilgisi. MHK'de istifa. Türkiye Futbol Federasyonu VAR'dan sorumlu Merkez Hakem Kurulu Başkan Vekili Tolga Özkalfa'nın görevden istifa ettiğini ve yerine Cem Satman'ın getirildiğini bildirdi. İlginç bir haber. Bunu da incelemek lazım. 76 doğumlu Cem Satman Ankara Demirspor altyapısında futbol oynadı. Beden eğitimi ve spor lisansı aldı Ankara Üniversitesi'nden. 14 yıldır beden eğitimi öğretmenliği yapıyor. Umarım doğru bir yönetim gösterir. Tabii VAR'da çok ciddi skandallar olduğu için böyle bir değişiklik yaparak kamuoyunu rahatlatmaya çalıştı Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi. Dolayısıyla ben bunun insanların o haklı tepkisini biraz frenleyebilmek adına alınmış bir önlem, idari önlem olduğunu düşünüyorum ama radikal bir önlem değil. Bakalım VAR protokolüne uygun davranacaklar mı? Samsunspor maçında 2 tane penaltı var. VAR devreye girmiyor. Galatasaray'ın Fenerbahçe'nin Kadıköy'de oynadığı maçta Icardi'ye yumruk atılıyor. VAR devreye girmiyor. Örnekleri çoğaltabiliriz ama Kasımpaşa maçında Kasımpaşalı Prosso'nun eline çarptığı iddia ediliyor ki objektif, somut bir delil yok. Eline çarpıp çarpmadığı belli değil. Buna rağmen VAR devreye giriyor. VAR'ın böyle pozisyonlarda devreye girmemesi lazım somut kanıt olmadığı sürece, ama buna rağmen VAR devreye giriyor. Maçı yöneten hakem de gidiyor ekrana bakıyor. Baktığı halde, gördüğü halde yanlış karar veriyor. Niye? Korkuyor çünkü. Yani Türkiye Futbol Federasyonu Merkez Hakem Kurulu'nda değişikliğin olması, Tolga Özkalfa'nın gitmesi yerine işte Cem Satman'ın ya da başka ismin gelmesi mühim değil. Mühim olan Türkiye Futbol Federasyonu'nda kurulların doğru işletilmesi, hakem kararlarında eğer son merci olarak Mehmet Büyükekşi bu işi yapıyorsa onun da doğru davranması lazım. Mesele bu. Yani ciddi bir yönetim sorunu meselesi var. Tek başına değişikliklerle bu sorun ortadan kalkmaz ya da insanlara adalet telkin edemezsiniz. Hakemler Beşiktaş maçında Galatasaraylı futbolculara bolca kartlar göstererek maçı çevirmeye çalışacaklar. Yönetim ve Okan Hoca buna önlem alsın demiş İrfan Sönmez. SD iyi yayınlar Conor McGregor Bey demiş. Erol Yılmaz, Torreira ve Gedson yan yana süper olur demiş. Evet, Gedson ve Rashica'nın Galatasaray'da olmasını isterdim gerçekten. Furkan Yaşar, Serdar Ali Çelikler'in açıklamalarına ne diyorsun abi demiş. Yanlış. Dediğim gibi yayına çıkan insanlar ne söylediğini bilecek. Kontrolünü kaybetmeyecek. Kontrolünü kaybettiği zaman kariyerini de kaybetme ihtimali var. Yayın öyle şakaya gelir bir şey değil. Yani cep telefonunuzdan işte Instagram'dan konuşsanız bile burada dikkatli davranmak zorundasınız. Halil Aktürk, Ziyech eğer oynayabilirse Icardi'yi çok iyi besler demiş. Ziyech kadroda olacak ama ne ölçüde oynar ya da oynadığında ne kadar performans sergiler bundan emin değilim. Ama Ziyech maç kurtarabilecek bir adam. Eğer bu özelliğini devreye sokarsa kalan bölümde Galatasaray'a yardımcı olur ve Galatasaray taraftarı da ona haklı olarak minnettar olur. Ama bu görüntüsüyle Galatasaray'a ait hissetmeyen böyle gelip geçici bir oyuncu hüviyetiyle elbette ki antipatik oluyor ve beklentilere yanıt vermediği için de hiç kimse ondan memnun değil. Bunu değiştirme şansı var. Bakalım bu şansı kullanacak mı? Erol Yılmaz, Kerem Demirbay'ı kesmeli abi, aynı fikirdeyim demiş. Ben de aynı fikirdeyim. Fatih Dinç diyor ki ben de 68 Aksaraylıyım. Aksaray'a selamlar. Ben de Aksaraylıyım. 68 Aksaray. Hepinize teşekkür ederim. Sonraki yayınımda buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.